Tamam. Tamam.
Kuruluşun ve Kurtuluşun Partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli üyeleri, bugünkü basın açıklamamıza hoş geldiniz. 24 Eylül günü Manisa İl Örgütümüzde hepinizin malumu olan bir kongre süreci geçirdik. Bu kongre sürecinde saygıdeğer il delegelerimiz benim başkanlığımda yönetim kurulu üyelerimi, disiplin kurulu üyelerimi ve kongre üyelerimi belirlediler. Manisa örgütü olarak Ankara'daki büyük, büyük kurultaya 20 kongre üyemiz ve 3 tane milletvekilimizle birlikte toplam 23 kişiyle katılım sağlayacak Manisa İl Örgütü. Malumunuz 15 Eylül günü Manisa'mızın değeri olan Özgür Özel adaylık açıklamasında bulundu. Özgür Özel Manisa'mızın temsil niteliğindeki en önemli değerlerimizdendir. Özgür Özel bizim için duruştur. Özgür Özel bizim için onurdur. Özgür Özel Türkiye için umuttur. Özgür Özel Türkiye için değişimdir. Değişimin adı Özgür Özel'le ve Manisa'da anılacak ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihine yazılacaktır. Koskoca 100 yıllık çınarımız olan Cumhuriyet Halk Partimiz bugüne kadar toplamda 8 adet genel başkan çıkarmıştır ve 9.sü yapılacak olan 4-5 Kasım'daki kongre sürecinde belirlenecektir. Biz Manisa olarak bunun eşiğindeyiz. Manisa olarak bir genel başkanın temsiliyetini sağlayabilmek eşiğindeyiz. Bu bize il örgütümüz ve kurultay delegelerimiz olarak çok heyecan vermektedir. Özgür Özel bugüne kadar gerek meslek kuruluşlarında, gerek milletvekilliğinde, görev aldığı komisyonlarda, grup başkan vekilliklerinde ve grup başkanlığında birçok görevlerde yer almıştır. Bu görevleri eksiksiz ve mükemmel bir şekilde tamamlamıştır. Ve bundan sonraki çıkacağı yolda da üstleneceği görevi eksiksiz bir şekilde yapacağından en ufak bir şüphemiz yoktur. Biz Özgür Özel'i umutsuzluğa kapıldığımız günlerde Hulusi Akar'a söylediklerini, Süleyman Soylu'ya söylediklerini dinlediğimizde umutlandığımız kişidir Özgür Özel. Ve bu şekilde cesur yüreklere ülkemizin ihtiyacı vardır.
Evet arkadaşlar, Türkiye değişmelidir. Türkiye değişebilmesi için öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir değişim gereklidir. Çünkü biz Kurtuluş'un partisiyiz. Bu değişimde de 15 Eylül günü adaylığını açıklayacak olan Özgür Özel'in bu değişimi gerçekleştireceğine ve bizi gururlandıracağına en ufak bir şüphemiz yoktur. Biz bugün Manisa'dan Özgür Özel'e destek için 20 kurultay delegemiz ve 2 milletvekilimizle birlikte imza kampanyası başlatıyoruz. Bu Manisa'dan yanacak olan ateş Türkiye'yi aydınlatacak bir ateştir. Ve Manisa'nın ardından Özgür Bey'e adaylığını ve desteğini açıklayacak iller de sıradan açıklamalar yapacaklardır. Biz bunu Manisa'dan başlatmak istedik. Manisa İl Örgütü ve Manisa Kurultay delegeleri kesinlikle Özgür Özel'in yanındadır. Bundan sonra da devamlı yanında yer almaya yer alacaktır. Kendisine çıktığı yolda başarılar diliyorum. Özgür Özel Manisa'nın gururudur. Türkiye'nin de umudu olacaktır. Müsaadenizle sayın vekillerim ve belediye başkanı.
Başkanım, sayın milletvekilim, değerli belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, yöneticilerimiz, kurultay delegelerimiz, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün Manisa İl Başkanlığımızda, il başkanımızla, belediye başkanlarımızla, ilçe başkanlarımızla, kurultay delegelerimizle birlikte Türkiye'nin umudu, Manisa'nın gururu, grup başkanımız, genel başkan adayımız Özgür Özel'e destek olmak için toplandık. Partimizde aldığı bütün görevleri layıkıyla yerine getiren, söylediğini yapan, yaptığını söyleyen grup başkanımıza, genel başkan adayımıza çıkmış olduğu bu yolda başarılar diliyorum.
Türkiye'yi ayağa kaldırma sözü veren grup başkanımızın yolu yolumuzdur. Sonuna kadar grup başkanımızla, genel başkan adayımızla birlikteyiz. Sonuna kadar Özgür Özel'in arkasındayız. Çıkmış olduğu bu yolda bir kez daha genel başkan adayımıza, grup başkanımıza başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim sizlere.
Değerli il başkanım, çok değerli milletvekili arkadaşım, değerli belediye başkanlarımız, çok değerli ilçe başkanlarımız, çok değerli önceki dönemde ilçe başkanlığı yapmış arkadaşlarımız, çok değerli kurultay delegelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, değerli Cumhuriyet Halk Partililer ve basınımızın değerli emekçileri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün burada esasında Manisa için olağanüstü bir basın açıklaması yapıyoruz. Burada bulunan herkesin, bütün Cumhuriyet Halk Partisi Manisa örgütünün tüm fertlerini heyecanlandıran bir sürecin içerisindeyiz. Biliyorsunuz 4-5 Kasım'da 38. olağan kurultayımızı gerçekleştireceğiz. Geri sayım başladı. Evet, bu 38. olağan kurultayımız olacak. Ancak ülkenin içinde bulunduğu olağanüstü şartlar, dünyanın içinde bulunduğu olağanüstü şartlar 38. olağan kongremizi, kurultayımızı olağanüstü hale getirmiş durumda. 14 Mayıs, 28 Mayıs seçimlerinden sonra ilçe kongrelerinde, il kongrelerinde bu ülkede, bu partide bir değişimin gerekli olduğunu uzun uzun gerekçeleriyle beraber anlattık. Ve değişimin ne şekilde olması gerektiğini de gerekçeleriyle anlattık. Ve biz şuna inanıyoruz. Bu olağanüstü şartlar altında, ülkemizin bugün içinde bulunduğu şartlar altında bu ülkenin, Türkiye'nin değişmesi için Cumhuriyet Halk Partisi'nin değişime ihtiyacı olduğunu biz iddia ediyoruz. Ve bu yolda, bu değişim yolunda içimizden biri, örgütümüzden biri, örgütümüzde bugüne kadar aldığı her görevi layıkıyla yerine getirmiş. Bugüne kadar gerek Cumhuriyet Halk Partisi Manisa örgütündeki yoldaşlarını, gerekse Cumhuriyet Halk Partileri alnını bir kere öne eğdirmemiş Özgür Özel bir yolculuğa çıktı. Genel başkan adaylığını açıkladı ve bir yolculuğa çıktı. Biz de Manisa örgütü olarak ilçeleriyle, ilçe başkanlarıyla, belediye başkanlarıyla, kurultay delegeleriyle Özgür Özel'in çıktığı bu yolculukta onun arkasındayız.
20 kurultay delegemiz var. 2 tane de doğal delege milletvekilimiz. 22 tane imzayı şu anda toplamış durumdayız. Basına da fotoğraf çekmek için veririz. 22 tane kurultay delegesinin imzasıyla biz Cumhuriyet Halk Partisi Manisa örgütü olarak Özgür Özel'in arkasındayız. Kendisine çıktığı bu yolculukta başarılar diliyoruz. Slogan doğru. Özgür Özel Manisa'nın gururudur. Bugün içinde hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem de Türkiye'nin umududur. Çok teşekkür ederim.
Kısa bir şey. Evet, değerli il başkanım, değerli milletvekillerim, değerli ilçe başkanlarım, çok değerli kurultay delegeleri ve değerli basın. İl başkanımızın ve milletvekillerimizin söylediği gibi Manisa'nın gururu, Türkiye'nin umudu Özgür Özel'e dün olduğu gibi bugün de çıkmış olduğu yolda biz de belediye başkanları olarak tamamen arkasında olduğumuzu belirtmek istiyorum ve kendisine bu yolda başarılar diliyorum.
Yok hayatım. Evet, Sayın İl Başkanım, çok kıymetli milletvekillerim, ilçe başkanlarım, belediye başkanı arkadaşlarım, değerli kurultay delegelerimiz ve Cumhuriyet Halk Partililer. Milletvekillerimiz, il başkanımız, belediye başkanımız gerekli konuşmaları yaptı ama ben farklı açıdan da değerlendirmek istiyorum. Bugün aldığımız bu karar 28 Haziran'da Cumhuriyet tarihinin en önemli seçimi dediğimiz seçimi kaybettikten sonra aldığımız bir karardır. 28 Haziran'da, pardon 28 Mayıs'ta ilçe örgütlerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, il başkanlığımız, ildeki kadın kollarımız, gençlik kollarımız, belediye başkanlarımız, milletvekilleri adaylarımız, Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu gerçekten müthiş bir çalışma ortaya koydu. Ama maalesef sonuç istediğimiz gibi olmadı. Sonrasında ben sokağa çıktığımda berberime anlatamadım. Kasaba anlatamadım. Kahvehanedeki arkadaşımıza anlatamadık. Gittiğimiz cenazelerde anlatamadık. Oturduğumuz kahvehane köşelerinde, esnaf toplantılarında, esnaf ziyaretlerimizde süreci anlatamadık. Daha önemli bir şey söyleyeyim. Ben evde eşime, karıma, çocuklarıma, kızıma, oğluma anlatamıyorum süreci. Mutlaka bir değişimin olması gerekiyordu. Bir umudun olması gerekiyordu. Bu umudun da Manisa'nın evladı, gözümüzün önünde büyümüş, siyasette sürekli üzerine koyarak ve verilen görevleri en iyi şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'ni bizleri temsil ederek yerine getirmiş Özgür Özel'in olması ayrıca bizi mutlu etti.
Bu karar biraz önce söylediğim gibi tüm kesimlerin kararıdır. Ve ben Manisa'dan böyle bir desteğin çıkmasına ayrıca memnunum. 22 kongre delegesiyle Özgür Bey'in arkasında durmak çok önemliydi. Onu da gerçekleştirdiğimiz için ayrıca mutluyum. Özgür Özel bu ülkenin umududur. Manisa'nın da gururudur. Çıkmış olduğu yolda başarılar diliyorum.
Evet, Sayın İl Başkanım, Sayın Vekillerim, Belediye Başkanı arkadaşlarım, kurultay delegelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve kıymetli basın. Ben de sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Benden önce konuşulan her şeyin altına imzamı attığımı belirterek ekleme yapmak istiyorum. Değişmeyen hiçbir şey yok. Değişmeyen tek şey değişimdir diyerek yola çıktık. Değişmek zorundayız. Bize güvenen 25 milyon oy veren seçmenin umutlarını tekrar yeşertmek zorundayız. Bunun için Manisa'dan çoban ateşini yakıyoruz. Bu ateşin dalga dalga Türkiye'nin her yerine yayılacağına, değişimi isteyenlerin umudu olacağımızı biliyoruz. Bunun adayı da grup başkanımız, sayın vekilimiz Özgür Özel. Kendisi davranışlarıyla, bilgisiyle, birikimiyle, tecrübesiyle bu değişimin hakkını vereceğine, partideki dönüşümü sağlayacağına, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizi emanet ettiği cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmaya çalışacağına kanaatimiz tam. Kendisi orta direği olacak çadırımızın altında tüm kesimleri kucaklayacak, tesbihin ipi olacak, dağılmamızı engelleyecek, tuğlaların arasındaki harç olup bizi bir arada tutacak bilgi birikimi ve tecrübeye sahip o vizyon, misyon ve entelektüel yapı da Özgür Özel'de tamdır. Manisa'nın öz evladıdır. Partimizin her kademesinde rol almış, şimdiye kadar duruşuyla hiçbir zaman bizim başımızı öne eğdirmemiş, şapkamızı öne eğdirmemiş ve liderlik vasfını taşıyan bir vekilimizdir. Onun için bugün burada çağdaş muasır medeniyetler seviyesine ulaşmak istiyorsak, demokrasiyi, bireysel hak ve özgürlükleri, basın özgürlüğünü, yargı bağımsızlığını isteyen bu 25 milyonun umutlarını yeşertecek olan aday, biraz önce bahsettiğimiz gibi gururumuz Özgür Özel'dir. Çıktığı yolda kendisine başarılar diliyoruz. Değişim taraftarlarını Bu çatı altında toplanmaya davet ediyor. Çoban ateşini dediğimiz gibi Manisa'dan yakıyoruz. Kendisine başarılar diliyoruz. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Değerli il başkanım, milletvekilim, belediye başkanlarım, değerli ilçe başkanlarım, yönetim kurulu üyeleri, partililer, ekranı başında bizi dinleyen tüm Manisalılar. Öncelikle Özgür Özel'in genel başkan adaylığı hayırlı olsun. Manisa olarak arkasında durmaktan biz gurur duyuyoruz ve umuyorum da 4-5 Kasım'da başarıya ulaşacak kendisi. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu seçim hem partimiz için, hem Manisa için, hem ülkemiz için çok önemli. Bu ülkenin Atatürkçü, Cumhuriyetçi, demokrat, vatansever insanlarının bir umuda ihtiyacı var. Bu umut şu anda biraz azalmış durumda. Bizim bunu yeşertmeye ihtiyacımız vardı. Bu bakımdan Özgür Özel'in bu konuda çıkması, grup başkanımızın aday olarak çıkması hem Manisa için hem ülkemiz için çok önemli. Ben başarıya ulaşacağını da düşünüyorum. Biz 14 Mayıs ve 28 Mayıs'taki seçim yenilgisinden sonra gerçekten belli bir sıkıntı yaşadık. Yani hepimiz, başkan yardımcımız, milletvekillerimiz, sizler yöneticiler hepimiz yaşadık. Biz artık kaybetmek istemiyoruz. Cumhuriyet Halk Partileri artık kaybetmek istemiyor. Kayıplara bir bahane bulmak istemiyor. Sayın Genel Başkanımız çok üstün bir performans gösterdi. Elinden geleni yaptı. Bu konuda kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ama artık Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir değişim zamanı geldi. Özgür Özel de şu anda gözüken en uygun aday, bunu gerçekten gerçekleştirebilecek en uygun aday. Cumhuriyet Halk Partisi'nde önce yerel seçimlerde sonra da genel seçimde başarıya ulaştıracak kişi olarak gözüküyor. Biz de onun arkasındayız. Bir Manisalı olarak arkasındayız. Bir Cumhuriyet Halk Partisi olarak arkasındayız. İnşallah 4 Kasım tarihinde de kendisi genel başkan olarak görmek hepimize kısmet olur. Tüm Manisa'ya, tüm Cumhuriyet Halk Partililere Özgür Özel'in genel başkanlık adaylığı hayırlı olsun.
Çekiyoruz.